Hobileriniz neler? Yani böyle keyif aldığınız işler var mı? Ekstra uğraştığınız uğraşlarınız neler?
Sporu çok seviyorum. Her gün muhakkak bir saatim onda geçiyor. Bunun dışında belgesel izlemeyi çok severim. Her gün muhakkak bir belgesel, bir iki bölüm T V'den seyrederim. Normal reklamlı kanalları hiç seyretmiyorum. Çünkü reklam hiç hoşuma gitmiyor. İnternet üzerinden belgeselleri bulursam muhakkak seyrederim. O genel kültür konusunda büyük katkıda bulunuyor bana. Haberleri muhakkak seyrederim. Her gün yarım saat bisiklet kullanmaya çalışırım. Yürüyüşüm zaten çok keyifli ve her gün farklı bir camide namaz kılmak. Bunlar benim en güzel hobilerim. Bilgisayar oyunu muhakkak her gün iki üç saat oynarım. Tabii oyun alacak durumumuz falan yok. Şu anda oyunlar falan çok pahalı. Bu işlerde yetkili olan yayıncı kardeşlerim bana şifrelerini veriyor. Hocam sen şu tarzı çok beğenirsin. Strateji, zeka yorma senin çok sevdiğin tarz. Muhakkak bunu oyna. Bana teşekkür edeceksin. Tamam kardeşim, ver şifreyi. Oynuyorum. Bir iki haftada oyunu bitiriyorum. Şifresini iade ediyorum. Bu şekilde günlerimiz geçiyor. Bu tür hobilerimiz var kardeşim.
Bir de tekvando var herhalde.
Tekvando, uzak doğu, onu asla bırakamam. Tabii şu anda bir kum torbası falan yapacak bir durumum yok. Evim biraz ufaktır. Kum torbası koyacak durumumuz yok. Ee, eskiden kum torbası koyuyordum annemin dairesine. Balkonda harika bir kum torbam vardı. Orada çok iyi çalışmalar yapıyordum. Şu anda sadece yürüyüş, koşular ve gölge dövüşü. Yani boşluğa yumruk atma, tekme atma. Bunları yapabiliyorum egzersizin yanında. Elhamdülillah bedenimize de bakıyoruz, ruhumuza da bakıyoruz, nefsimize de bakıyoruz.
Yani size saldıran birisi olursa, mesela yaptığınız sohbete bir eleştiri olursa bundan sonra daha dikkat edecek, temkinli olacak.
Daha dikkatli olsunlar. Arkamdan sallayabilirler. Günahlarımı alırlar. Sevaplarım artar. Ahirette gırtlaklarına nasıl yapışacağım? Ama yüzüme karşı yapmamalarını tavsiye ederim. Çünkü takva konusunda ben bir İmam-ı Azam gibi değildim. Kendisine hakaret eden insana hurma dağıtan, hurma veren, hurma hediyesi gönderen İmam-ı Azam gibi değilim. Ben takvada sıradan bir adamım. Döner tekmeyi çakarım yani, kusura bakmayın.
<laughs> Takva değil de takvando var sizde.
<laughs> Takvando çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Takvando yaparım yani. Takva yapamam ama takvando yaparım.